Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Amaçsız Oyuncu'dan Furkan. Bugün sizlerle Zula rütbelerini göstereceğim arkadaşlar. Hemen Google'a girip Zula rütbelerini açalım. Arkadaşlar ben açınca geri döneceğim size. Arkadaşlar Zula'da rütbe isimlerini açtım. Sıradan okuyalım. Arkadaşlar 1'den 4'e kadar çömez arkadaşlar. Ünvanlarda 1'den 4'e kadar çömez. 5'ten 8'e kadar yeğen. 9'dan 12'ye kadar delikanlı. 13'ten 16'ya kadar ağabey. 17'den 20'ye kadar fedai. Arkadaşlar şu an ben Zula'da fedaiyim. Yani 20. leveldeyim arkadaşlar. Abim de galiba ağır aga bey. 21'den 24'e kadar da ağır aga bey. 25'ten 26'ya kadar da 25'ten 28'e kadar da dayı. 29'dan 32'ye kadar A. 33'ten 36'ya kadar başkan. 37'den 40'a kadar baba. 41'den 44'e kadar reis. 45'ten 48'e kadar usta. 49'dan 50'ye kadar da efsane arkadaşlar. Galiba daha var da rütbeler arkadaşlar. Biz bu kadar 50 tane sayalım dedik. Benim şu an rütbem arkadaşlar fedai. Sizin de rütbeniz neyse yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hoşçakalın.